Evet, şu anda Köfteci Yusuf'tayız. Köfteci Yusuf Natavega şubesindeyiz. Garsonlar gördüğünüz gibi koşuyor. Bu benim dikkatimi çekti. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. İşletmeye helal olsun. Biz oturduk, oturu oturmaz bu e, ikramları geldi. Şu iki tane ikram geldi. Köfte yedik. Buranın köftesi meşhur. Yani güzel mekan. Adamlar yapmış. Helal olsun. Bak. Koşan koşana. Adam elinde tepsiyle koşuyor. Yani şu videoya çekilmez mi? Bak. Şimdi bu garsonu takip edelim. Abi çık aradan. Nereye gitti lan garson? Bir bayan daha koşuyor. Bir garson daha koşuyor. Bu da tatlı götürüyor elinde. Bak geldi. Bizim oğlan geldi. Biri daha koşuyor. Yani garson dediğin böyle olacak. Bizde hani Cem Yılmaz diyor ya, bizde garson diyor mecmua. Ne vereyim abime? Kamera hızına yetişmiyor. Helal olsun. Bak bu abla da koşuyor. Güzel, işletmeye helal olsun.